Süre dilimi.
اللهم مقاما محمودا
Eyvallah. Bunu
Ramazan ayı orucunu böyle anlıyorum.
الذي
da konuşalım. Estağfurullah. Buyurun hocam.
Mustafa Bey'in bu sözü hemen ayet-i kerimeyi hatırlattı.
هكذا إخوة الإيمان، رفع صوت الحق
Bismillah. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekun.
مناديا لصلاة المغرب.
Ey iman edenler, sizden öncekilerin tuttuğu gibi sizlere de oruç tutmak farz kılındı.
هكذا بدأ الصائمون
Umulur ki korunursunuz.
في تناول إفطارهم،
Yani oruç korunmak içindir. Oruç aç kalmak için değildir.
ذهب الظمأ وابتلت العروق
Oradaki ittika direkt tam nasıl çevirebiliriz hocam?
Yani
İttikaya eresiniz diye.
ittikaya eresiniz. Yani takva sahibi olasınız. Hepsi aynı kökten geliyor malumunuz.
والصائمون يعيشون
Sakınasınız. Kötülüklerden sakınasınız.
الله
Sürekli ideal insan olasınız.
في هذه اللحظات
Yani ideal bir fert
Evet.
فرحة وعدهم الله بها.
olasınız. Anlamı bu. Yapılan bir araştırma var. Mutlaka seyircilerimizin malumudur.
على الصائم فرحتان
Oruç tutan toplumlarda
يفرحهما إذا أفطر فرح،
Ramazan günlerinde suç oranları %80'ler nispetinde düşüyor.
وإذا لقي ربه فرح بصومه.
Yani bu bir korunmuşluktur.
اللهم لك الحمد،
Yani suç işlemekten insanı alıkoyuyor adeta, koruyor.
أنت قيوم السماوات والأرض وما فيهن،
İnsanı yalan söylemekten alıkoyuyor. Ben oruçluyum, ben oruçluyum deyiniz diyor ya sevgili Peygamberimiz.
ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ومحمد صلى الله عليه وسلم.
Tartışmayı kavgaya dönüştürmekten koruyor. İnsanlar hakkında işte gıybet etmekten koruyor. Yani çiğ et yemekten koruyor. Dolayısıyla
خير الطالبين
dediğiniz gibi yani buzdolabı orucu değil, sadece yemeklere aç kalmaya yönelik bir oruç değil.
وخيرك مبذول للطالبين،
Ele oruç tutturmak, dile oruç tutturmak, kulağa oruç tutturmak, ayaklara oruç tutturmak, yani bütün azalara oruç tutturmakla işte oruç kalkandır hadisi şerifinin manasını yerine getirmiş oluyoruz.
اهدني اللهم هدى المهتدين.
Eyvallah.
Benim aklıma bir şey geldi eğer müsaade ederseniz.
Tabii.
Kurtuluş Savaşı döneminde bir gün azık bitiyor ve artık komutan diyor ki yarın oruçlusunuz. Ve asker oruç tutuyor ve ertesi gün çakı gibi hiçbir şey yok. Diğer millet askerleri dökülüyorlar sapır sapır çünkü gelmemiş azık. Demek ki bu öyle bir komut ki insanın orada kendi beynine Resulullah'ın dediği gibi ben oruçluyum dediğiniz zaman onu siz her zerrenizde hissediyorsunuz ve artık size yemek, içmek, beşeriyet hepsi vız geliyor diye düşünüyorum.
Evet. Kalkan, kalkan oluveriyor. Hakkını vermek, müşteri olmak hocam biraz. Yani o başta söylediğimiz şey. Rahmet günleri geldi geçti. Ve o kadar güzel geçiyor ki en azından İstanbul için söyleyelim. Bakın pırıl pırıl bir yağmur var. Sanki o başta buyurduğunuz gibi rahmet günlerinin hitamül miski oldu bu yağan yağmur.
Tamam, miski oluyor.
Evet. Şimdi mağfiret günleri başladı.
Gerçekten öyle.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hadis-i şerifte rahmet, mağfiret ve cehennemden azat oluş günleri diyor. Mağfiret deyince neyi anlayacağız hocam? Bugünlerde ne yapacağız?
Mağfiret Allah'tan af dilemektir.
Keşke hepimiz günahsız olsak ama günahsız kul yok. Peygamberlerin bile biliyorsunuz zelle dediğimiz bir takım Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmeyecek hal ve hareketleri olmuş, davranışları olmuş. Bizler kul olduğumuz için kulluğumuzun gereği Allah'tan af dileyeceğiz. Dualarımızı artıracağız. Cenab-ı Hak buyuruyor ki sizlerin duası olmamış olsaydı sizler ne işe yarardınız? Allah size ne diye değer verseydi ki? Ne diye değer versin ki? İşte ibadetlerimize olan aşkımızı artıracağız. Yani taklidi ibadetten tahkiki ibadete geçeceğiz. Orucumuzu belki ilk 10 gün taklidi yapmış olabiliriz. Sonraki 10 günde, yani mağfiret günlerinde adeta orucumuzun bizi Cenab-ı Hakk'ın affına ulaştıracak bir kıvama getirmesi lazım.
Evet.
Böyle bir kıvam, yani artık affolunmuşluk. Bunu da insanın hissetmesi lazım. İnsanın en önemli vasfı ubudiyettir, yani kulluğudur. İnsanın kulluğunun farkında olması işte o mağfireti anlamasına vesile olur. Allah'tan af dilemesi, işte ben şöyle güçlüyüm, şöyle kuvvetliyim, şöyle yakışıklıyım, efendim küçük dağları ben yarattım, yani tabiri caizse ifadesi var ya, bu tür insanları oruç adeta, bu mağfiret günleri adeta kullaştırıyor, kul haline getiriyor. Ubudiyet makamı esasında en yüce makamdır. Yani insanın en yüce olduğu yer secdedir. Secde yeridir. Yani fescüd vakterib. Secde et ve yaklaş. Nereye yaklaşıyorsunuz? Rabbe yaklaşıyorsunuz. Allah'a yaklaşıyorsunuz. Ve en yüce olduğunuz an. Halbuki bunun farkında olmayan insanlar için, imanla, ibadetle alakası olmayan insanlar için secde halindeki bir insanın hiçbir anlamı yoktur. O en dipteki insandır belki de, en aşağıdaki insandır. Ama Allah nazarında en yüce insan işte o insandır. İnne ekremakum indallahi etkakum. Allah indinde sizin en yüceniz, takvası en ileride olan insandır ki takvanın en belirgin yeri de secdedir. Onun için alnımızda secde izlerinin oluşması lazım bu mağfiret günlerinde.
İnşallah.
Bu mağfiret günlerinde gecelerimizi boşa geçirmememiz lazım.
İnşallah secdeyi... Hocam o ne yapacağızı biraz daha etraflı konuşalım İkinci bölümde.
Tabii.
Şimdi bir yeniden Ramazan sevincine gideceğiz müsaadenizle.
Efendim Profesör Doktor Ali Erbaş hocamla ve Mustafa Ceceli ile muhabbet etmeye devam ediyoruz iftar vaktine kadar. Kısa bir ara vereceğiz. İstanbul'a güzel bir yağmur yağıyor. Yeniden Ramazan sevinciyle tekrar huzurunuzda olacağız. Ama şöyle bir yağmurda şiir okuma iddiası olan bir sunucu reklam arasına yağmurlu bir şiir okumadan giderse ayıptır yahu diyenleriniz demesin diye bir şiir okuyayım size. Diyor ki, seninle bir yağmur başlıyor, iplik iplik. Bir güzellik doluyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma, gözlerin İstanbul oluyor birden.
Aldora'nın yaz kampanyasıyla yeni sezonun yepyeni modelleri uygun ödeme koşullarıyla evinizde. Aldora Mobilya, Ramazan sevincini sundu.
Ne demek başka ev? Ne demek çekip gitmek? Siz şaşırdınız mı ya?
Feyyaz Güneş. Büyük planlarım var onunla ilgili.
Aynı annesinin suratı. Nasıl benziyor rahmetli teyzenize değil mi? Hık demiş burnundan düşmüş.
Yani kendimle ilgili bildiğim tek şey sizi beğendiğim.
Ben ne yapabilirim ki sonuçta?
Benimle bir çay içebilirsiniz. Böyle karşılıklı çay mı içsek? Bir şey lazım, bir şey yapalım.
Bakın ya Rabbim bak şunun tatlılığına bak. Sonradan görme. Var mı gidiyor?
Yerden Yüksek TRT1'de.
I don't read the newspapers because they all have ugly friends.
Telefon Kulübesi bugün TRT1'de.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Acısıyla tatlısıyla öncü, öncü, öncü biber salçası.
Çaykur'dan Altınbaş.
Mutluluk için, Çaykur için.
Sevgili hanımlar, duyduk duymadık demeyin. 2,5 litrelik Coca-Cola şişelerinin altın renkli kapaklarından 3 adet toplayın, birbirinden şık, birbirinden renkli servis tabaklarından birini kazanın. Lezzetli Ramazan sofralarınızı Coca-Cola ile renklendirin.
Sütaş'tan türkü türkü lezzetler.
Gidelim içine, peyniri de koy aman aman. Gezme yoğurt ortalıkta, seni avlarlar. Mantıdan sarmadan benden ayrı koyarlar.
Güneydoğu Anadolu için iftar, Sütaş için iftihar vakti.
En nefis tostlar ve ızgaralar için %100 döküm ve kolay çıkabilen ızgaralarıyla mutfağınızdaki profesyonel Korkmaz Tost Kolik. Korkmaz. Lezzet uzmanı.
Geldi 11 ayın sultanı. Kaşık kaşık balkovan zamanı. Ramazan'da da herkes halis bal yesin diye balkovan kalitesiyle de ballı, fiyatıyla da.
Duydunuz mu? Her dörtlü Danette ile renkli bir kase hediye.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ramazan'ın tadına tat katacak rengarenk Danette kaselerini kaçırmayın.
Vatandan, Ayşe Küter'den 7 güne 7 menü dergisi.
Hanımlar, Ramazan tariflerim devam ediyor. İşte yepyeni tarifler.
Kayseri köftesinden çağlalı balık buğulamaya, bindallı patlıcandan adaçaylı tavuk sarmasına, mevzineden çerkez tatlısına yepyeni tarifler. Bu cumartesi Vatan, Bizim Kahve, Ekstra Bulmaca ve Uzak Aray'la birlikte bedava.
Kullananlar bilir. Ramazan'da lezzetli yemeklerin sırrı Teremyağ'da gizlidir. Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Günde bir ampul kadar enerji harcar. Uğur Derin Dondurucu.
Bana göre iftar keyfi böyle uzatılır.
Pınar kaşar peynirle. Eşsiz lezzetiyle bizim evde Pınar kaşar peynir sevilir. Ramazan'da da kaşar peynir Pınar yenir.
Sena ve Mert kendi yuvalarını kurdu. Hayallerini, umutlarını evlerinin baş köşesine koydu. Bir de halılarını. Merinos'tan Shaggy Leather'ı. Shaggy Leather'ın desenleri de onların hayatları gibi sürprizlerle dolu. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Nice aşçıların, nice ustaların nohudu. Nohudun alası tat nohut. Tat nohutsa iyidir.
İddiada devrim yapıyoruz. Yenilenen iddia tablolarıyla Fanatik İddia bu sezon yine çok kazandıracak. İşte iddianın dev kadrosu. Can Tongo, Juan Kaan, Berkuk Ünyay, Mehmet Özkan ve Bozhan Memiş. Yepyeni Fanatik İddia her salı ve cuma Fanatik'te bedava.
Evinizin her köşesinde Aldora. İş dönüşü istirahatler. Nefis yemekler. İyi seyirler. İyi geceler. Aldora'nın yaz kampanyasıyla yeni sezonun yepyeni modelleri uygun ödeme koşullarıyla evinizde. Aldora. Güzel günlere.
Karınca, hamam böceği, kene, sinek, böcek ilacı. Hepsine sadece Krizamet yeter. Sağlığını düşünenler için Krizamet.
Ev salçası tadında mutfağınızda domates ve biberin en lezzetli hali. Olca salça.
Çaykur'dan Altınbaş.
Mutluluk için, Çaykur için.
Hayırlı Ramazanlar. Çilim Mobilya.
Çaykur'dan Altınbaş.
Mutluluk için, Çaykur için.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Aldora'nın yaz kampanyasıyla yeni sezonun yepyeni modelleri uygun ödeme koşullarıyla evinizde. Aldora Mobilya yeniden Ramazan sevincini sunar.